Rönesans, çoğumuz için bir resimdir, bir heykeldir, bir kubbedir. Michelangelo'nun Davud'u, Brunelleschi'nin gökyüzüne açılan kubbesi, fırça darbelerinin gerisinde başka bir şey vardı. Para vardı ve paranın arkasında bir aile, Medici ailesi. on dördüncü yüzyılın sonları, Avrupa yorgun, kara veba nüfusun üçte birini silmiş, savaşlar bitmemiş, feodal düzen çatırdıyor, toprak gücünü kaybediyor. Yeni bir güç yükseliyor, para. Floransa artık sadece bir sanat şehri değil, bir ticaret merkezi. İşte bu şehirde sessiz bir adam ortaya çıkıyor. Giovanni di Bicci de Medici. bin üç yüz doksan yedide bir banka kuruyor. Küçük bir banka ama büyük bir fikri var. Para ordulardan hızlıdır. Medici Bankası kısa sürede Avrupa'ya yayılıyor. Roma'da, Venedik'te, Londra'da tüccarların parası, kralların borcu ve hatta kilisenin kasası. Mediciler papalığın bankerleri oluyor. Endülcans paralarını sayıyorlar. Yani insanların günah korkusundan doğan parayı. Günah satılıyor, affedilme satılıyor ve Medici defterlerine yazılıyor. Giovanni'nin oğlu Cosimo bu serveti alıyor ve bir şehri satın alıyor. Floransa'yı ne kılıçla, ne taçla, borçla. Bir politikacı borçluysa Medici'ye sadık. Cosimo sürgüne gönderiliyor bir gün. Ama halk ayaklanmıyor. Altın konuşuyor. Bir yıl sonra Cosimo geri dönüyor. Tahtı yok ama her karar onun masasından geçiyor. Ve sonra sanat, kubbe yükseliyor, katedraller yapılıyor, kütüphaneler açılıyor, Floransa güzelleşiyor ama bu güzellik bir mesaj taşıyor. Bunu Medici yaptı. Sonra Lorenzo geliyor, muhteşem Lorenzo. Sanatı bir silaha çeviriyor. Ama bir pazar günü, bir ayin sırasında bıçaklar çekiliyor. Lorenzo hayatta kalıyor. Kardeşi sunağın önünde can veriyor. Medici gücü daha da sertleşiyor ve hikaye burada bitmiyor. Medici ailesi papa çıkarıyor. İki papa. Bankerler Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi oluyor. Endüljanslar artıyor. Kiliseye para yağıyor ve bu açgözlülük Martin Luther'i harekete geçiriyor. Reform başlıyor. Kilise bölünüyor. Bir Medici papa farkında olmadan tarihi değiştiriyor. Yıllar geçiyor, banka çöküyor, Mediciler sürülüyor. Ama güç kaybolmuyor. Şekil değiştiriyor, geri dönüyorlar. Bu kez dük olarak, büyük dük olarak, bankerlikten krallığa ve geriye bir miras kalıyor. Bir sistem, parayla siyasetin evliliği, sanatla meşrulaştırılan güç, hayırseverlik kılığında nüfuz. Rönesans sadece bir sanat çağı değildi. Finanse edilmiş bir çağdı ve tarih bize şunu fısıldıyor. Para sadece konuşmaz, hükmeder.